Beyin cerrahisinin temel konulardan bir tanesi de düşme veya kazalara bağlı olarak omurgada çökme kırığının oluşması. Omurgada çökme kırığı oluştuğu zaman genel olarak biz hekimler radyolojik görüntüye bakar, oradaki çökme kırığını değerlendirir ve o çökme kırığının derecesine göre, hastada oluşan klinik tabloya göre cerrahi mi değil mi diye karar veririz. Her zaman vurguladığım gibi radyolojik olarak hastaya cerrahi karar verdiğimizde hastanın cerrahi planlaması ona göre yapılabilir. Fakat unuttuğumuz bir gerçek var. Omurgayı kıracak kadar uygulanan bir basınç, bir kuvvet omurganın etrafında paravertebral adaleler adını verdiğimiz kaslarda, orada bu dokuları birbirine tutan ligaman adını verdiğimiz yapılarda yırtıklara ve kanamalara yol açabilmekte. Tıpkı bir masanın kenarına veya herhangi bir cisme vurduğunuzda onun o bölgesinde herhangi bir kırık oluştuğunda üzerindeki cisimlerin de kayıp düşmesi gibi algılayın lütfen. Omurgamızla ilgili travmalarda da bizim gördüğümüz genel şey radyolojik görüntüdeki omurga kırığı. Aslında unuttuğumuz şey de hastanın o bölgedeki kırıkla beraber oluşan travmanın şiddetine göre kaslarında ve ligamanlardaki yırtıklar. Bunu genelde atlıyoruz. Bu ligamanlardaki yırtıkları yine cerrahi plan yaparken bizim planlamamızda katkısı var. Ama ağrı sürecini yönetirken unuttuğumuz bir gerçek de var. Bazen cerrahi gerekmeyen omurga kırıklarında hastaya kemik erimesine yönelik tedavi verilebilir. Genelde bunlar osteoporoz veya başka malin adını verdiğimiz e, kötü hastalıklarda görülebilen omurga kırıkları olabilmekte. Eğer kemik erimesine bağlı olan bir e, kırıksa, çökme kırığıysa bunlarda fizik tedavi veya ortopedinin desteğiyle kemik erimesine yönelik tedaviyi düzenlerken bir yandan da kaslar ve ligamanlardaki yırtılmaya bağlı, kanamaya bağlı ağrıları da unutmamak gerekiyor. Benim bugün sizlere vurgulamak istediğim bu. Biz bir yandan kemiğe ait kırık için tedavi verirken bir yandan da kaslardaki ağrıyı gidermek adına hastaya plan program yapmalıyız. Bunlara aynı zamanda korse verdiğimiz zaman korseye bağlı olarak hastalarda hareket kısıtlılığı oluşmakta ve o önümüzdeki bir aylık, iki aylık süreç içerisinde kaslarda atrofi gelişiyor. Ben hastalarımla ilgili planlama yaparken bir yandan korse kullanımına bağlı olarak hastadaki atrofilerin artmasını engellemek adına hafif ölçekli egzersizler, beraberinde kemiğin ağrısına yönelik ağrı kesiciler ve en önemlisi kendi ürettiğim ürünlerle hastanın o ağrıyan bölgelerindeki kaslarda oluşan ödemi, kaslarda oluşan kanamayı ve bunlara bağlı olan ağrıları azaltmaktayım. Siz hastayı ne kadar az ağrıyla, ne kadar konforlu bir yaşam sunarsanız hasta o kadar size minnet duygusu besler.
Adım Çetin Kösek, yirmi altı yaşındayım. Kayseri'de tır kazası geçirdim. Ardından e, oradaki doktorlar bir şey bulamadılar. Belim kırıldığını daha geldim buradaki e, doktorlardan öğrendim. Sonra buradaki doktorlar bana dedi ki yatacaksın kırk beş gün hiç kıpırdamamak şartıyla. Ama e, sağ olsun babam gel Orhan hocamı gördüler. Orhan hocam da e, geldim kontrole, e, muayene etti beni ve orada bana e, e, ameliyatlık bir durum yok ve e, ardıç yağlı e, krem ve Flex Life olan kendi üretimi olan ilaçlarını kullandım. Ondan sonra e, kontrollerimi yaptı ve bana hiçbir korkacak bir durumun olmadığını, bu gittikçe düzeleceğini ve e, ameliyatlık bir durumda olmayacağını söyledi. Allah razı olsun Orhan hocamdan. Çünkü yararını çok gördüm ve herkese de tavsiye ederim.